Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma, evime hoş geldiniz. Ee, bugün vlogu biraz geç başlattım arkadaşlar. Şu an saat beş. Önce onu söyleyeyim, lütfen kusura bakmayın. Kamerayla ilgili bazı problemler yaşadım. O yüzden anca bu saatte vlog açabildim. Ee, Elis'i uykuya yatırdım daha yeni. Bugün çok geç kalktı çünkü. O yüzden daha yeni öğlen uykusuna yatıyor hanımefendi. Ee, o içeride uyurken de kamerayı halletmişken vlogu başlatayım dedim. Ee, annemlerle falan konuştum. Her gün kanalı takip ediyorlar. Ee, böyle benim sevdiğim takipçileri varmış. Onlara falan selam söylediler. Bahçeyle falan uğraşıyorlarmış. Az önce de Esra ile konuştum. Ee, Esra bugün çok güzel bir şeye imza attı arkadaşlar. Yani imza attı derken çok güzel bir şey yaptı. Ee, Serap abla kuaför biliyorsunuz. Serap ablanın yanına gitti. Şu e, kanser hastası e, insanlar için saç bağışında bulunulabiliyor. Benim saçlarım boyalı olduğu için ben bağış yapamıyorum. Ee, sanırım yanlış bilmiyorsam en az otuz santim uzunluğu olması gerekiyor ve hiçbir şekilde boya vesaire olmaması gerekiyor. Saçlarınızı kestirip kestirdiğiniz otuz kırk santimlik saçı kanser hastalarına saçım saçın olsun kampanyasına bağışlıyorsunuz. Sizin bağışladığınız saçlar da kanser hastalarına e, peruk yapılıyor arkadaşlar. Saçı dökülen, e, ihtiyacı olan, kendini iyi hissetmek isteyen hastalara e, peruk yapılıyor. Esra da bugün onu yaptı arkadaşlar. Uzun zamandır istiyordu. Bir türlü pandemi falan nasip olmamıştı kızcağızda. Ee, Serap'ın dükkanına gitti. Saçlarını kestirdi. Onu da fotoğraflarını şuraya bir yere eklerim, Esra'nın da paylaştığı, yani kesilmiş halini saçını. Şuralarda falan kestirdi saçını. Esra'nın saçında hiç boya yok. Ee, belinden dört beş parmak falan yukarıdadır yani, uzun da bir saçı var. Böyle güzel bir şeye imza attı. Gönlü güzel arkadaşım. İnşallah e, faydalı olur. Hayırlı bir e, ihtiyaç sahibi arkadaşımıza gider saçları Esra'nın. Keşke benim de boyasız olsa, ben de bağışlasam ama ben de beyazlar olduğu için ben boyatıyorum. Esra maşallah yaşı benden büyük ama hiç beyazı yok kadının. <laughs> Bende beyaz var. Bizdeki ırsi herhalde. E, çünkü benim babamın saçları da çok kır. Yaşı genç ama saçları kır. E, annemde beyazlar var. Bizde kesin ırsi yani. Abimde de var çünkü beyaz. E, öyle işte. Güzel bir haberle böyle güne başladık. Ee, Armağan işten gelmek üzere. Ona ekmek ve Nescafe siparişi verdim. Ee, kargom henüz gelmedi. Onun gelmesini bekliyorum. Hatta şu an kapı çaldı. Daha doğrusu mesaj attı.
Hadi oğlum geldiğinde.
Elis uyanmasın diye Armağan kapıyı çalmadı. Mesaj attı. Kapıyı açtım. Kapının sesine hemen uyandı. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
İyi valla. Siz ne yaptınız?
Can selam ver. <laughs> Göremiyorsun.
İşte bugün e, söylemiştim, hacamat günü günlerden inşallah akşam hacamata gideceğiz. Bakalım nasıl bir şey. İnşallah çekebilirim ya. İnşallah izin verirler. Hacamat yapacak olan kişi. İnşallah izin verir. Ben de çekebilirim. Bak Goncam da geldi. Nasıl yüzcağızlarım gülüyor. Ee, abimle de konuştum. Bugün telefon trafiğim vardı ya <laughs> benim. Ee, annem de diyor memleket çok sıcak diye. Bir akşamüstü biraz esiyormuş. Abim hala Japonya'daki sıcaklar devam ediyor diyor. Ee, Allah yardımcımız olsun. Vallahi sıcaklar çok kötü gidiyor. Öyle işte. Bugün vlogu anca böyle başlatabildim. Bakalım günün sonunda neler olacak. Uykuya koş. Koş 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 uykuya.
Ama ben uyudum, ben geldim.
Uyumadın.
Hayır, ben uyudum geldim sana anne.
Uyumadın ama.
Hayır, başardım. Başardım, oldu uyudum, ben sana geldim uyudum anne.
Beş oldum altı oldum ben <laughs> sana geldim diyor. Beş oldum altı oldum ne? Uyuman lazım anneciğim.
Ama ben de uyudum sana geldim.
Ama birazcık daha uyu sonra bana gel. Olur mu?
Neden?
Ama uyumazsan büyüyemezsin ondan.
Ama ben, ben daha kocaman büyüdüm anne bak.
O daha kocaman büyümüş, gördünüz mü ya? Uyuman lazım.
Ama ben daha büyüdüm anne.
Büyümemişsin ki, daha küçücüksün bak, küçücüksün.
Hayır anne, ben uyudum büyüdüm.
Asla dinlemiyoruz. Uyumuş büyümüş, ne yapalım? Uyumasın o zaman. Saçlarımı ördüm bu arada. Duş aldım. Saçlarımı dedim öreyim, çok sıcak düzleştiremeyeceğim. Böyle iki tane örgü yaptım. Ee, örgü kullanmayı da çok seviyorum bu arada. Ee, az önce kayınpederim aradı. Bir on on beş dakika önce kahveye gelmiş buraya. Kayınvalidem bir şeyler göndermiş. Şimdi poşetin içinde ne var ne yok bilmiyorum. Bakalım neler çıkacak. Hmm. Üzüm göndermiş. Ee, benim kayınvalidem daha önce söylemiştim. Manisalı. Muhtemelen bunlar köyden geldi, kendi bağlarında. O yüzden üzüm göndermiş. Bakalım burada bir hmm, incir.
Evet, o inci.
<laughs> Evet, babaannem incir göndermiş. Bu neymiş?
Evet.
Bir de köy ekmeği mi bu? Evet.
Evet, köy ekmeği.
Köy ekmeği göndermiş. O da köy ekmeğini seviyor çok. Muhtemelen şurasını kendine ayırdı. Hmm, karnıyarık yapmış. Akşam yemeğimizde karnıyarık da var. Ay dökülecek <laughs> şimdi yiyemeden. Karnıyarık göndermiş sağ olsun. Böyle işte e, şimdi yemeği yiyeceğiz. Yemeği yedikten sonra da e, bu hacamatı yapacak olan kişi arayacak. İnşallah oraya gideceğiz. Bakalım güzel sonuçlar alırız inşallah hacamatta.
Anne, Hacamat'a mı gideceğiz?
Anne. Evet, gidelim mi?
Neden?
Baba birazcık uf olmuş ya.
Neden olmuş?
Doktor amca şöyle şöyle bakacak babaya. <laughs> Yap diyecek babaya. O da <laughs> yapacak böyle.
Ama ben istemiyorum.
Sen babana destek olur musun? Babanın elini tutar mısın?
Ama ben babaannemi tutamam. O, ben, çünkü ben baba, babaya iğne yaptırıyorum.
Neden? Tamam, iğne yaptıralım babaya, iyileşsin değil mi?
Ben yapacağım.
Tamam, sen yap. Elis babasını iyileştirecekmiş. <laughs> Hadi yemeğimizi hazırlayalım. Yemek yiyelim. Yemekten sonra inşallah görüşürüz. Akşam yemeğini nasıl yedik bilemiyorum. Babaannesinin verdiklerini almaya gittiler babasıyla geldiler. Saçlarımı örgülü gördü. Anne saçımı ör, anne saçımı ör. Yemeği nasıl yedim o saçını ördüm bilmiyorum. Küçük hanım da anne saçı istedi. Değil mi?
Evet.
Hadi dön arkasını gösterelim. Dön. Dön. Bak. Bakın teyze hoşlar, aslında bizim saçlarımız uzun. Ama kıvırcık olduğumuzdan <laughs> anlaşılmıyor.
Evet.
Güzel oldu mu saçların?
Olmuş.
Beğendin mi?
Yani.
Çok mu beğendin, az mı beğendin?
Hayır çok.
<laughs> Ay, ördürene kadar canımı çıkardı yemin ederim ya. Çok tatlısın maşallah sana.
Anne. Biz ben ben de Seymen'e gidelim.
Efendim kalk ama. Hayır, sevmene değil, işimiz var. Hani baba uf olmuş diye.
Hayır anne. Seymen'e gidelim. Sonra Ufo olmaya gidelim.
<laughs> Tamam, anlaştık. Biz az sonra çıkacağız arkadaşlar. Çıkınca görüşürüz. Çıktık. Elis Hanım sadece saçlarını benimle bir yaptırmakla kalmadı. Pantolon giyeceğim de diye tutturdu. Pantolon beyaz tişört giyecekmiş. Onu da giydirdik. Ee, şimdi hacamat yapacak abinin olduğu yere doğru gidiyoruz. Değil mi küçük hanım?
Evet.
Evet. Sen pantolon mu giydin?
Evet.
<laughs> Tipe bak ya.
Pantolon giydim.
Biz hacamatımızı yaptırdık, geldik. Ee, hacamattan sonra Esra'lara uğradık arkadaşlar beş dakika kapıdan. Onlar hacamat yaptırdığımız yerin iki sokak arkasında oturuyorlar. Ee, biz hacamat yaptıracağımız yeri bilmiyorduk. Tarife göre gittik. Esra'ların iki sokak arkası çıktı. Ee, Esra'lara uğradıktan sonra işte eve geldik. Çoluğu çocuğu yatırdım. Karşınıza geldim. Ben ilk defa canlı canlı bir hacamat gördüm. Böyle olduğunu bilmiyordum. Yani daha önce hiç araştırmadım da açıkçası internetten falan. Hani faydalı bir şey olduğunu biliyordum ama hiç internetten öyle açıp videolarını izlemedim. Bu Ahmet Saraçoğlu'nun falan videoları var YouTube'da. Ee, programlarda falan yapmışlar. Canlı canlı göstermişler. Ee, işte eğitim videoları, online eğitim videoları falan var YouTube'da.
Ee, ilk defa dediğim gibi canlı canlı gördüm ve çok şaşırdım içinden çıkan pis kana. Ee, önce o zaten videoda da gördünüz. Vakum kupalarıyla çekiyor, vakumluyor. Ondan sonra onları çıkartıyor. Küçük çizikler atıyor. Vakum kupasının olduğu yere şöyle bir büyüklüğü var vakum kupasının. Onun olduğu dairenin içerisine on on beş kadar çizik atıyor. Sonra tekrar kupayı takıyor, tekrar vakumluyor. Vakumlayınca içerisinden pis kanlar çıkmaya başlıyor. Ee, aslında kupaların açılış kısmında vardı. Orayı da çektim ama e, kup-, e, nasıl söyleyeyim, mideniz kaldırmaz diye yüklemek istemedim. Kupalardan hafif kanlar görünüyor ama e, kanın açık hali midenizi kaldırmaz diye yüklemek istemedim açıkçası. O kadar şaşırdım, size anlatamam. E, vücuttaki bütün ağır metaller, toksik maddeler hepsini çekiyormuş o. Ben bu kadar detaylı bir şey olduğunu bilmiyordum. E, kan pıhtısı bildiğiniz böyle şey, e, akışkan bir kıvamda değildi yani bildiğiniz pıhtılaşmış bir kan halindeydi. yedi sekiz dakika falan durdu e, kan çekerken vakumlu hali. E, çıkan pis kanı görünce inanılmaz derecede şaşırdım. Hani midenizin kalkmayacağını bilsem koyardım videoya ama e, dediğim gibi mideniz kalkabilirdi, o yüzden koymadım. Çok enteresan bir şeymiş. E, bir de şey, videoda e, sesi kapattım, müzik koydum arkadaşlar. Çünkü yapan Hasan Bey dua okuyarak yaptı. E, herkes bu şekilde mi yapıyor bilmiyorum. E, dualar okuyarak yaptı. Hatta eğildiği e, birkaç yer var, görmüşsünüzdür videoda. Hızlandırmadım bilhassa detaylı görün diye. E, o yüzden de hani dua kısmı ne olur ne olmaz diye burada o şekilde yayınlamak istemedim. Müzik koydum. E, orada konuşmalar, dualar falan vardı. O şekildeydi. E, benim için değişik bir tecrübeydi. Armağan da ilk defa yaptırmış. Benim kayınvalidem daha önce yaptırmış dört beş sefer ama e, bayağı uzun zaman geçmiş arasından. Bu arada altı ayda bir tekrarlanıyormuş arkadaşlar. Yani tekrarlanıyormuş derken zorunluluk gibi bir şey yok. E, ama şey, Ahmet Saraçoğlu'ndan falan da videolarından gördüm. altı ayda bir detoks etkisi gibi yaratıyormuş insanda. Ee, bazı kişilerin videolarını falan da izledim, doktor videolarını. Ee, hastaları bel ağrılarından, işte ayak ağrılarından falan kurtulduklarını söylemişler videolarda. İnşallah bize de şifalı gelir. Bir sürü dediğim gibi e, şeyde kullanılıyormuş. Hem psikolojik hem e, fiziksel rahatsızlıkta hacamat kullanılıyormuş. E, zaten bunu Peygamber Efendimiz de yaptırıyormuş bu arada. E, o da yaptırdığı için faydalı, şifalı bir şey olduğunu düşünüyorum. İnandık, yaptırdık. Hayırlısı artık bize de şifa olsun inşallah. Ee, Hasan Bey çok e, iyi biriydi. İzmir'de olanlar varsa e, Deva Sağlıklı Yaşam Merkezi Bornova'da arkadaşlar. Belki sosyal medyası falan vardır. Biz dediğim gibi tanıdık aracılığıyla gittiğimiz için direkt numarası vardı bizde. Ee, İzmir'de olup da isteyen varsa Instagram üzerinden iletişime geçerlerse numarasını da paylaşırım seve seve. Öyle işte. Yani benim için ve Armağan için çok değişik bir tecrübe oldu. Farklı bir şeydi. Ee, bugünlük vlogum da böyle oldu. Dolayısıyla <laughs> geç kalktık, Hacamat'a gittik. Sadece bu kadar olabildi. Ee, o yüzden kusura bakmayın. Ama güzel bir vlog oldu bence. Faydalı bir vlog olduğunu düşünüyorum. Böyle işte artık arkadaşlar sizden e, müsaade isteyeceğim. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı, aşağı yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Bir sonraki vloga kadar sizi Allah'a emanet ediyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşçakalın.